Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. GTA Türk City'nin 12. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. GTA Türk City'ye devam ediyoruz. En son burada kaydetmiştim. Bakalım görev neymiş? Oo, bu görevi hatırladım. Yarış görevi bu. Bakalım kim kazanacak? <laughs> İnşallah ben kazanırım. <laughs> Beni geçemezsin. Ya polis ne alaka şimdi ya? Yarış yapıyoruz burada. Polis ne alaka? Yasak diyor. Hayda. Yarış yapmak yasak dedi. Her neyse biz yarışımıza dönelim. Hadi. Şöyle şuradan. Hadi. Çabuk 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 çabuk. Kazanacağım bu yarışı. Bu yarışı kazanacağım. Kim bilir o nerede şimdi? Ta çok geridedir. Çok az kaldı, çok az kaldı. Bu yarışı bitireceğim. Evet, bitireceğim yarışı, az kaldı. İşte bu be, yaşasın. İşte bu be.
Okay, I'll drive for you, but please treat me bad.
Sanırım şimdiki görev banka soygunu. Bakalım. Aa, evet, banka soygunu bu.
I'll drive.
Banka soyacağız.
Great! A passenger! What do I tell the group about this?
Benim, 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 benim. Hadi sen de bin. Çabuk çabuk. Tamam.
Tommy, Hillary's taking up too much room.
I am not.
R2!
Hey, shut up, you two, or you can get out and walk.
Yeah, Hillary. Hey, Tommy, why we stopped?
Keep driving around the block, okay? Okay, Tommy, okay.
Aa, ne olmuş bagaja böyle? <laughs> Ne olmuş ona böyle ya? Neyse neyse. Gelin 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 gelin. Dikkatli olun, araba çarpmasın size. Tamam, oldu.
Okay, guys. Nice and easy, just as we planned.
Tiplere bakın. Kıyafetlerimizi giydik. Hadi bakalım, başlıyoruz. Bu bir soygun.
This is a raid! Nobody move! Everybody up against that wall!
Phil, hold down the fort.
Wilco, roger that.
Come on, Cam, the vault's upstairs.
Hadi bakalım. <laughs> Geliyor musun? Kim geliyor mu? Ya sen ne yapıyorsun? Gelsene buraya. Hah, gel. Gel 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 gel. Biz yukarı çıkacağız. Hah, gel şöyle be. Gördüm gördüm. Oha, beni nereden vurdu? Asansöre bindik. Burada bir tane daha polis var. Bunu da öldürdük.
Damn! It's a Flangy 9000. Take hours to crack. Or 5 minutes if you could find a manager.
Evet evet, saatlerce sürebilir.
I'll go find where he's holed up. Bill, things still sweet?
Sure, everything's real quiet.
Burada olmalıydı. Bir tane daha polis varmış.
What are you thinking?
Son bir tane kalmış.
Oh man, are you a goner?
Bu ne acaba? Bu kamera. Neyse ben geçeyim buralara. Aha müdür.
You're coming with me.
Okay, just don't shoot.
Zaten ateş etmeyecektim. Her neyse gel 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 gel.
I said nobody move! It's on a time lock. You might as well give up now.
Hell, I can bypass the time lock. Then we just need your key code and we're good.
Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back.
Gidip fiili kontrol edeceğim dedi. Ve şimdi olay burada başlıyor.
I told you not to touch that alarm! The SWAT team will be here any minute.
Alarm çaldı.
I could do with some help here, Tommy.
Vice City SWAT, you are completely surrounded.
Surrounded? <laughs> They're crapping themselves. You rotten bastard.
Tommy, the vault's open.
Okay, we got the SWAT retirement fund. Let's get out of here.
Okay, you asked for it. You had your last chance.
They're storming the place. Take cover!
Oha, çatıdan geliyorlar. Gelsinler bakalım. Oğlum ateş etsenize.
I really think there must be... I don't like guys in uniform. I did your wife, you poor
Sen de öl.
That's the last of them.
bastard.
Go, go, go!
Başka var mı? Başka yok. Çabuk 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 çabuk.
Shit, where's Hillary? I'll give him abandonment issues.
Oha bu ne? Bir sürü SWAT gelmiş.
Hey guys, get in. I got you covered.
Öldüm. Polislerden kurtulalım. Tamamdır. Şimdi gidelim. Lan pil nerede? Pil gelsin abicim. Hah, tamam. Şimdi gidiyoruz. İşte geldik. Hadi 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 biraz daha hızlı.
We made it! We're rich!
50.000.
Rich!
Oh, hi there, Mercedes. Yeah, I'm a little tense. What I tell you, Tommy? What I tell you? Fence SWAT better watch out when Ken Paul is in town. Come on, give me a bigger slice, mate. Come on, I've got to get some new threads.
Evet. Malibu'nun görevlerini de artık bitirdik. Vay, 10.000 çıkıyormuş buradan. Güzel güzel.
Telefon çalmasını bekleyeceğim. Bakalım çalacak mı? Hadi hadi. Çalmasını bekliyorum. İnşallah çalar. Hadi abi hadi. Hah, çaldı.
Tommy, I really enjoyed working with you. Ain't had so much fun since the Raging Nam, pal.
Arayan pilmiş.
Anyhow, if you need anything, you call on me, you hear? I always remember those I served with, and I'm sure I can help you out. You hear?
Evet, P görevi çıktı. P'nin görevlerini yapalım şimdi de. Geldik, hemen in, hemen in. Buranın şeyi nerede ya? Oho, yanlış yere inmişim. Her neyse. Koş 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 koş. Silah maratonu. Bu görevi de biliyorum. Silahları alacağız. Hadi bakalım. Sağdan başlayalım ilk önce. Durun bakalım. Aa!
No, I said, what are you doing driving like that?
Silah düştü. Lan! Dur, ezme beni, ezme. Lan siz de bir yürüyün gidin ya. Benim işim gücüm var. Allah aşkına ya. Lan! Ulan oğlum bir durun. Lan. Oğlum yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin. Ah, kaç kaç. Kaç kaç kaç. Sen de gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Bak hala ateş ediyorlar. Tamam, o da düştü. Şunu da patlatalım. Arabayı patlatalım diyecektim. Bura tamam. Yardım mı çağırdılar? Oo, bu ne? <laughs> Durun bakalım. O silahları da bana verin.
Hey, give me the
<laughs> Patla patla.
You don't need it anyhow.
Son bir tane silah kaldı. Dur oğlum, dur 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 dur. Kaçabileceğini sanma. Gel buraya, gel gel gel. Hemen patlatalım şunu. Lan durun. Tamamdır. Artık bitti. İşte bu. Hemen buradan gitmeliyiz. Radyoyu kapat. Ha, hazır gelmişken bir save alalım da oynatabilir diye düşünüyorum çünkü. Aa, hayır telefon.
Tommy, it's Phil. Now cut out all the reminiscing crap and listen to me, you hear? Good. I got me some extra strength moonshine. It's nearing fermentation time, and I was wondering if you'd fancy having a shot. Seriously.
Tamam abi, tamam tamam.
If you like a drink, or if you need to strip paint, this stuff will make a man out of you.
Allah Allah ya.
Sure did out of me, even though I can't see out of one eye. I'll be waiting for you. You hear?
Evet, kaydettik. Bir görev daha yapalım, ondan sonra da videoyu bitiririz. Yavaş yavaş ah. Tam burada in. Bakalım görev neymiş. Yazıyı okuyamadım ama neyse. Pili hastaneye götürmeliymişim. Tamam tamam. Hemen hastaneye götürüyorum. Ah. Ama pek iyi göremiyorum ki. Bembeyaz her şey. Daha doğrusu ekran beyaz.
Watch out!
Aa, hayır hayır hayır.
Calling a satellite!
Arabayı da düzgün süremiyorum. Ah, arabayı süremiyorum ki.
Mater, the road's made of
Ya, pilin sağlığı azalıyor. Biraz hızlanmalıyım ya. Ah. Ah, hayır ya, yine mi? Yapma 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 yapma. Güzel güzel güzel. Lan durun, siz de bir ateş etmeyin ya. Ya çabuk, pilin sağlığı azalıyor. Gittikçe azaldı ya.
Not the hospital, man.
Hastane değil mi?
Too many cops and Viet Cong. There's an ex-army surgeon owes Me a few favors and a lawnmower.
Oh.
He's got a place down north down.
Çabuk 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 çabuk. Lan dur, çekil.
Giant fish.
Lan çekilsene. Phil'in sağlığı gittikçe azalıyor. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Neredeyse geldik. Evet, işte bu be, sonunda. Oh.
I said, you understand me now?
Bu görevi de yaptık. Oo, silahlar. Minigun da var hem de. Güzel güzel. Video artık burada bitirelim. Evet arkadaşlar, GTA Türk City'nin 12. bölümünün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. GTA Türk City'nin final bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.